Hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Selamünaleyküm. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum hepinize. Lütfen kanalımıza abone olun, dostlarınıza bizi önerin. Videomuzun altına yorum yapın. Çünkü nokta kadar dahi yaptığınız yorum bizi YouTube'da daha çok Trabzonsporluya eriştirecek. İlgi ve alakanıza şimdiden minnettarım. Transferle başlamadan evvel bu Samsunspor Taraftarlar Birliği sosyal medya üzerinden böyle enteresan e, dostluk çağrılarında bulunuyor ama dostluk çağrısında bulunurken aslında orada Trabzonspor camiasını çok incitici, küçük gören ifadeler kullanıyor. İşte e, rakip takım taraftarıyla hiçbir şeyimiz olmasın, e, sürtüşmemiz olmasın, stat içinde ya da dışında hiçbir olay ve taşkınlığa sebebiyet vermeyelim, e, işte e, centilmence davranalım falan filan. Ama orada başlangıçta da e, geçen hafta küme düşme potasındaki her iki takım Trabzonspor ve Bodrumspor maçından e, sonra e, işte o sıkıntılı durumdaki Trabzonspor'u ağırlayacağız. Yani küme düşme ifadesini kullanarak böyle bir alttan alta bir tahrik unsuru var. Siz bu tahriklere gelmeyin. Çünkü sosyal medyada bunu birçoğunuz okumuşsunuz. Bana gelen bilgiler bu şekilde. Ben Samsunsporlu bu sayfaları yöneten, bu sosyal medyayı yöneten kişilere, arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Trabzonspor'un siz kümeyle anmak isteseniz de U on dokuz takımıyla bile Trabzonspor maçlara çıksa küme düşmez. Bunu sizin görmeye ömrünüz vefa etmeyecek, etmez. Artı başka bir cümle söyleyeyim. Bu sezonun, bu sezonun, bu sezonun sonunda Trabzonspor'un ligi nerede bitireceğini siz de göreceksiniz. Allah hepimize sağlık, sıhhat, afiyet verirse bir veya iki sezon sonra da hangi takımın hangi ligde hangi hedefler için koştuğunu da birlikte göreceğiz. Böyle e, terbiyesizce, iğneleyici, aklınızca küçük düşürücü cümleler kullanmak size hiçbir şey kazandırmayacak. Bu kıskançlık, bu hasetlikten vazgeçin. Yani Trabzonspor Türkiye'nin güzide bir kulübüdür. Trabzon Karadeniz'in temsilcisidir. Sizleri de biz kardeş gibi görmek istiyoruz ama böyle aptalca, ahmakça, haddini aşan ifadeler kullanmak sadece sizi küçültmeye devam eder. Bu işi böyle bilmenizi istirham ediyorum.
Arkadaşlar transferde üç ana mevki, Şenol Güneş de zaten bunu söyledi. Biz daha önceden beri, biz sizlere belki Eylül ayının sonundan itibaren hep aynı şeyi söylüyorduk. Stoper, sekiz numara ve kanat forvet. üç oyuncu. Asli ana unsur ilk hedef bu üç mevkiyi takviye etmek. Bunun dışında imkanlar, şartlar, ekonomi, her şey uyarsa belki alternatif manada transferler olabilir. Alternatifler kim olabilir? Sol açık oyuncusu, Danimarka Ligi'nde oynayan, Ümit Milli Takım'da oyuncusu Aral Şimşir olabilir. Trabzonspor ilgileniyor mu? İlgileniyor. Ama Trabzonspor'un önceliği mi? Hayır. Çünkü öncelik az önce saydığım üç mevkide. O üç mevki için öncelikli olarak transferi bitirmek, ardından ekonomik duruma bakarak ve oyuncu talep ettiğimiz oyuncuların bize maliyetlerinin ne olacağını tam olarak görüp ona göre karar vereceğiz. Aral Şimşir listede genç bir oyuncu, önemli bir yetenek ve e, Filistin'e destek verdiği için son beş maçtır kadroya alınmıyor. Ondan önce Banko Danimarka Ligi'nde oynayan bir oyuncu. Ama dediğim gibi öncelik değil. Mustafa Eskihellaç, Gaziantepspor'un Trabzonlu oyuncusu. Ben alınmasında fayda olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü Mustafa Eskihellaç e, korakor mücadeleyi seven, canını dişine takan tabiri caizse, e, terini son damlasına kadar akıtan, sağ bek, sol bek, ön libero gibi çeşitli üç dört tane mevkide joker gibi görev yapabilecek bir oyuncu. Ha, direkt düşünmezsiniz, alırsınız. Kadronuzda on ikinci, on üçüncü adam olarak maçın gidişatına göre, oyuncu ihtiyacınıza göre kullanırsınız. Çünkü yedek kulübenizde alternatifi bol olan bir takım olmak durumundasınız. Ama öncelik dediğim gibi ne Mustafa Eskihellaç ne Aral Şimşir. Bunlar Trabzonspor'un dediğim gibi ikinci etapta düşündüğü fakat görüşmelere şimdiden başladığı oyuncular. Trabzonspor'da ee, bu Kevin Diks konusunda biraz sizleri aydınlatmak istiyorum. Ben bu oyuncuyu çok tanımıyordum ama aldığım bilgiler çerçevesinde. Bu oyuncu bizim eski, şu anda Bodrumspor'da oynayan, eskiden Trabzonspor'un Türkiye'ye getirttiği ve Trabzonspor'da uzun yıllar hizmet etmiş olan e, Çaluska'ya benziyor. Yani Transfer İzleme Komitesi'nden aldığım e, bir yorum bu. Bu öyle herhangi bir gazeteciden ya da herhangi bir spor adamından falan aldığım değil. Trabzonspor Transfer İzleme Komitesi'nden birebir yaptığım bir görüşmede bir dostumdan aldığım bilgi, Çeluska gibi e, stoper, sağ stoper, sol stoper, sağ bek, sol bek ihtiyaca göre kullanabileceğin bir oyuncu. Ama kalite olarak da Çeluska'nın çok çok üstünde bir oyuncu değil. Onun için benim bu konuda hala kafamda bir soru işareti var. Yani Çeluska evet joker bir oyuncuydu. Ee, savunmanın her bölgesinde kullanabileceğiniz bir oyuncuydu. Ama e, oyuna katkı anlamında benim benim futbol anlayışıma göre, başkalarını bilmem. Başkalarının görüşüne de saygı duyarım. Kötü bir futbolcu değil ama çok üst düzey, vazgeçilmez bir oyuncu da değil. Onun için ben bu Kevin Diks transferinde biraz açıkçası tereddüte düştüm. Trabzonspor'un stoper için şu anda en büyük önceliğinin, daha doğrusu birinci önceliğinin Brezilyalı oyuncu e, Vitor e, Termena olduğunu sizlere aktarmış olalım. Daha önce Trabzonspor'un gündemine gelmişti. Termena e, Brezilyalı bir oyuncu ve şu anda da o zaman bizim istediğimiz zaman Portekiz'in Braga takımında oynuyordu. Şu anda da e, Rus Ligi'nin lideri e, Krasnodar takımında. Rus Ligi'nde, Rusya Ligi'nde lider Krasnodar takımında oynuyor ve lider takımın da lider oyuncularından bir tanesi. Yani sürekli forma şansı bulan bir oyuncu. İstikrarlı bir oyuncu. Bir e, şeyde Portekiz'de bir önceki dönem Braga takımında da sürekli forma giyiyordu ve şu anda Rusya Ligi'nin lideri Krasnodar'da da sürekli oynayan bir oyuncu. Sadece e, sakatlığı falan sorunu, böyle bir sorunu olmayan, yani e, son iki sezonda sadece iki hafta sakatlıktan dolayı görev alamamış. Güçlü fiziğiyle, çabukluğuyla dikkat çeken ve e, özellikle fizik gücü çok iyi olan bir oyuncu. E, bu oyuncuyla ilgili Trabzonspor e, temaslara başlamış durumda. Ama şimdi e, bunu e, Rusya Ligi'nin lideri size düşük bir rakama verir mi? Yani hem Rusya Ligi'nde yarışıyorsunuz, lidersiniz, şampiyonluğu hedefliyorsunuz, takımınız çok iyi gidiyor. O takımın en önemli halkalarından, dişlilerinden birisi. Yani e, böyle bir oyuncuyu, yani Termena'yı e, acaba e, Rus kulübü verir mi? Verirse Yani mutlaka verebilir de yani üç milyon euroya aldığı bir oyuncuyu beş altı milyon euro bonservisten aşağıya e, kapıyı açacağını düşünmüyorum ben. Ama Trabzonspor'un da bu oyuncu için Rus kulübüne ilk teklifini e, bu sezon sonuna kadar kiralık, sezon sonu satın alma opsiyonuyla e, bir teklif gönderdiği belirtiliyor. Şimdi bu teklife cevap bekleniyor. Yani Şenol Güneş'in de onayladığı bir isim olduğunu da belirtelim. Eğer Rus kulübü Krasnodar yetkilileri kabul ederse sanıyorum e, Trabzonspor sezon sonuna kadar kiralık, sezon sonunda da beş veya altı milyon euro bonservis bedeli koydurarak, koyarak ya da e, bu oyuncuyu e, kadrosuna katma düşüncesi içerisinde. Trabzonspor'un gündemine gelen bir başka isim de Sivasspor'un e, oyuncusu Rey Manaj. Rey Manaj çok güçlü bir fiziğe, güçlü bir e, yapıya sahip bir oyuncu. Ama e, Trabzonspor'da e, teknik direktör Şenol Güneş'in de onay verdiği ifade ediliyor. E, ben çok çok böyle aman aman ahım şahım bir oyuncu diyemem. Ama belli e, konularda da belli meziyetleri ve üstün yeteneklere sahip olan bir oyuncu. Şimdi Rey Manaj ve e, yanında Banza, yani böyle birbirine yakın oynadıklarında gerçekten çok önemli işler yapabilirler. O nedenle bu transferin ekonomik koşullarının Trabzonspor'a uyması halinde, yani e, çok büyük paralar vermememiz durumunda böyle bir transferin olabilmesi Trabzonspor'a fayda sağlar diye düşünüyorum. Sonuçta Barcelona altyapılı, daha doğrusu Barcelona takımını bile görmüş, Barcelona tarafından bile transfer edilmiş bir oyuncu ve Sivas'ta da gördüğümüz kadarıyla güçlü fiziğiyle ve ikili mücadelelerdeki üstünlüğüyle çok dikkat çeken bir oyuncu. Rey Manaj konusunda Sivas'ın beklentileri büyük. Aşağı yukarı beş milyon euro falan gibi bir rakam bekliyorlar. Ama Trabzonspor'un böyle bir rakamı verme şansı yok. Şu anda onlar sezon başında Umut Güneş'i çok istemişlerdi. Umut Güneş artı üç milyon euro şeklinde bir teklifleri olduğu ifade ediliyor. Yani istediklerinin bu olduğu ifade ediliyor. Ama Trabzonspor bunu daha aşağılara, yani bu rakamı da çok yüksek görüyor. Trabzonspor'un ise Umut Güneş artı bir buçuk milyon euro gibi bir rakam için e, sıcak baktı. Hatta Trabzonspor'un bir nokta iki milyon euro artı Umut Güneş e, şeklinde bir e, söylemde bulunduğu ifade ediliyor. Yani e, Umut Güneş konusunda e, Hani e, iki kulüp de zaten Sivas istiyor. Trabzonspor sıcak bakıyor. Yani çok aman aman ille de verelim diye değil. Çünkü e, Umut Güneş'te e, verip işi çözme şansın yok. Ha, üstüne de Trabzonspor bir nokta iki, bir nokta üç veya bir nokta dört milyon euro seviyelerinde bir rakam düşünüyor ama o rakamda bir farklılık var. Çünkü Sivasspor üç milyon euro artı Umut e, diyor. Bu nedenle bu transferin nasıl sonuçlanacağını da ya da bu transfer girişiminin nasıl sonuçlanacağını da hep beraber göreceğiz. Evet, kısaca özetlersek Rey Manaj ve e, şu anda Brezilyalı Rusya Ligi'ndeki lider Krasnodar takımının e, stoperi e, Termena Trabzonspor'un en önceliğindeki futbolcular gibi gözüküyor. Şu ana kadar durum bu. Benim dikkatimi çeken sekiz numara konusunda ki bana göre en ihtiyaçlı olan sekiz numara. Çünkü sekiz, Trabzonspor'un bir oyun aklı yok orta sahada. Ama sekiz numara konusunda çok mu gizli yapılıyor çalışmalar, bunu da bilmiyorum. Ama basına yansıyan doğru düzgün bir isim yok. Ve daha doğrusu Trabzonspor'la ilgili bu noktada e, basında aman aman birinci gündemimiz, ikinci gündemimiz sekiz numara diye bir gayret yok. Acaba Trabzonspor'da mı gayret yok? Acaba bizlerden, yani basın mensuplarından, kamuoyundan mı çok sır gibi saklanıyor bilmiyorum ama yetkilileri uyarıyorum. sekiz numara Trabzonspor'un olmazsa olmazıdır bana göre. Sonra stoper, sonra kanat forvet diye düşünüyorum. Bu da bizim kendi düşüncemiz. Bir başka videoda tekrar görüşünceye dek Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.